Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir model yapacağız arkadaşlar. Yapımı çok kolay ve istediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz bu modeli. İster bebek örgülerinde, isterseniz de gelin yeleklerinde, ister kendinize, her şeyde kullanabileceğiniz bir model. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi 6 ve 6'nın katları olarak atalım. Artı 3 ilmek de fazladan ekleyelim. Modelimizi arkadan başlayacağız arkadaşlar. Siz istediğiniz uzunluğa gelene kadar lastiğinizi örebilirsiniz ve lastikten sonra benim yaptığım işlemi uygulayabilirsiniz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 ve ilk ilmeğimle beraber 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. 1 2 3 ters ördüm. 1 2 3 düz ördüm. 1 2 3 ters, 1 2 ve 3 düz olarak sıramı tamamladım. Ön tarafına geçtim. İkinci sıramızdayız. 3 ters örüyorum. 3 düz, 3 ters, 3 düz ve 3 ters. Arkasına geçtim. Üçüncü sıramızdayız arkadaşlar. Yine 3 düz, 3 ters, 3 düz, 3 ters, 3 düz. Ön tarafına geçtim. Dördüncü sıramızdayız. Yine düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz.
Beşinci sıramıza geçtik. Yine düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. 6. sırama geçtim. Yine aynı şekilde düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. 7. sırama geçtim arkadaşlar. Yine aynı şekilde düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. Evet, 8. sıramızdayız. Şu şekilde göstereyim. Ön tarafındayım arkadaşlar. 3 ilmeğimi yine ters olarak örüyorum. Bir tane düzümü ördüm. 3 ilmeğimden, yani düz ilmeklerimden ortasındaki ilmeği bırakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmeği çıkarıyorum. Daha sonra buradan bunu alıyorum ve uzatıyorum. Evet, devam ediyorum. Diğer düzümü ördüm. Yine 1, 2, 3 tersimi ördüm. Bir düzümü ördüm. Ortadaki ilmeği bırakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Çıkarıyorum. Ve diğer düzümü de ördüm. 1, 2, 3 ters olarak ördüm. Evet, birinci modelimizi bu şekilde kurmuş olduk arkadaşlar. Şimdi ikinci modelime geçeceğim. Yine arkadan kurmaya başlayacağız modeli. Yani ilk başta yaptığımız işlemi yapıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım.
İlk ilmeğimle beraber 3 düzümü ördüm. Yine 3 ters, 3 düz, 3 ters, 3 düz. İkinci sıramızdayım. Yine 3 ters, 3 düz, 3 ters, 3 düz, 3 ters. İkinci modelimizin üçüncü sırasındayım. Yine düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğim. Dördüncü sırasındayım. Yine düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. Beşinci sırasına geçtik. Yine düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Altıncı sırasındayım. Yine düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. Evet, 7. sıramıza geçtik. Yine düzleri düz, tersleri ters olarak yapıyorum.
Evet arkadaşlar, 7 sıra boyunca 3 ters 3 düz olarak ördük. Yine 3 tersimi örüyorum. Bir düz ördüm. Ortadaki ilmeği bırakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmek söküyorum. Düz olarak ördüm. Buradaki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Yine 3 tersimi ördüm. Bir düz ördüm. Yine bırakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Düz olarak ördüm ve bir düzümü daha ördüm. Kenardaki 3 tersimi örüyorum. Evet, ikinci modelimizi de bu şekilde kurmuş olduk arkadaşlar. Üçüncü modelimizi yine arkadan kurmaya başlayacağız. 3 ters 3 düz olarak devam edeceğiz. Modelimizin kurulumu bu şekilde olacak. Ben sizler için büyük halinde hazırladım. Gördüğünüz gibi model çok güzel ve çok şık bir model. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.